Sevgi konusunda e, devam etmek istiyorum da şimdi bazı insanlar e, gerçek anlamda imanı belki tam anlamıyla e, yaşamayan, sindirememiş veya Allah sevgisinin tam anlamıyla ne olduğunu fark edememiş olan bazı insanlar e, mesela çok sevdiklerini söylüyorlar, aşık olduklarını söylüyorlar ama nereye kadar? Karşı taraf kendilerine karşılık verecek mi? İşte o da onun istediklerini yerine getirecek mi? Peki sen ne yapacaksın? Bir şey yapmayacaksın. Sadece işte ona sürekli bir şeyler isteyeceksin. Senin taleplerini yerine getirecek karşı tarafta. Halbuki şimdi Aylin'in okuduğu söze ben tekrar geri dönmek istiyorum, İncil sözüne. Bakın ilk söz nedir? Sevgi sabırlıdır. Sabır ne demektir? Sevgi bir kere Allah rızası için olan sevgi. Gerçek sevgi karşılıksızdır. Biz Allah'ı seviyoruz derken Allah'ın bize e, nimetler sunması karşılığında Allah'ı sevmiyoruz. Biz Allah'ı kayıtsız şartsız, katıksız, koşulsuz, her ne olursa olsun, hatta diyoruz Allah bizi cehenneme dahi koysa Allah'ı seviyoruz diyoruz. İşte gerçek sevgi ve tek sevgi tanımı budur. Bunun dışında bahsedilen bütün sevgi anlayışları hep içine farklı anlayışlar getirip nefsin karıştırıldığı veya farklı inanışların işte karıştığı farklı sevgi türleridir ki bunlara gerçek sevgi denmez. Yani sevgi sabırlıdır. Her ne olursa olsun sevdiğiniz kişi Allah için seviyorsanız eğer size karşılık verse de size vermese de, yani herhangi bir karşılık vermese de hep hüsnü zan vardır bir kere. Çünkü biz Allah'a nasıl yaklaşırız? Allah'a hep hüsnü zanla yaklaşırız. Çünkü biz Allah'a sonsuz bir aşkla aşığız. Sonsuz tanımı insanın kendisini tanımlayan bir şey değildir. Yani sonsuz kavramı insanlar için kullanılan bir kavram değildir. Ama Allah'a yönelik olarak düşünüldüğünde, çünkü sonsuzluk Allah'a mahsus, İnsanlar her şeyleri sınırlıdır. Ama Allah'a yönelik düşündüğümüzde Allah'tan gücümüzün yettiği en son noktaya kadar korkup sakınacağız. Allah'tan gücümüzün yettiği, aklımızın kavradığı sevgi anlayışının en son sınırlarına kadar, Allah onu ne kadar açıyorsa sonsuzluğa açılmış bir sevgiyle sonsuzluğa ulaşmasına niyet ettiğimiz, bizim Allah'ın kavradığımızı, fark ettiğimizi hissettirdiği bize o sevgi anlayışının sonsuzluğa açıldığı gücü son noktası neyse, işte o noktayı istemiyoruz biz.
İnşallah tabii.
O nokta sonsuzluğa bağlansın istiyoruz. İşte Allah'ı öyle bir aşkla seviyoruz. Yani aşk demek budur. Sevgi demek budur. Hüsnü zan vardır. Her ne olursa olsun iyi niyetle bakmak vardır. Karşılık beklememek vardır. Ve hiçbir karşılık olmadan her zaman Allah yanlısı düşünmek vardır. İşte bu sevginin tecelli ettiği insanlar arasındaki sevgi gerçek sevgidir. Yoksa aksinde o sabır olmaz sevgide. En ufak karşı tarafın hata olarak gördüğünüz bir şeyde bir anda biter, hatta karşı suçlamalar başlar.
Tabii.
İşte ben sana bu kadar sevgi gösterdim, sen niye bana karşılık vermedin? Bayağı bir şey söylerler. Hatta bakarsınız çok nazik, çok kibar insan birdenbire Üslubu tamamen değişmiş, acayip kaba saba birine dönüşmüş, bambaşka üsluplarla konuşmaya başlamış.
Tabii.
Ki bu tabii evet canına kastedecek, hatta işte hiç tanıyorum dedikleri insanları birdenbire tanımadıklarını görürsünüz.
Hatta canına kastedecek hale gelmiş. Hı hı.
İşte çünkü neden? Bunların hiçbiri gerçek anlamda sevgi değildir. Sevgi sabırlıdır, sevgi şefkatlidir. Karşı tarafın halinden anlarsınız. O yorgun mu, uykusuz mu? İşte bütün gün Allah rızası için ne yapmış, faaliyet mi göstermiş? Bunların hepsinin farkına varırsınız. Hep o kişiden yana düşünürsünüz. Çünkü o insan zaten bütün ömrünü Allah rızası için yaşamaya adamış. Yine bir gönül insanıdır. Allah rızası için yaşayan bir Müslümandır. O yüzden de ondan zaten emin olursunuz. Sevgide güven vardır. O yüzden karşı tarafı o kadar seversiniz. Allah sevgisinden kaynaklanan bir tecelliyle inşallah.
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 İnşallah.